Şunu söylemek isterim ki tabii hani bunun gerekçesini siz Sayın İl Başkanımızı Hasan
C H P Samsun İl Başkanı Fatih Türkel, iki bin yirmi üç kamu yatırımlarında Samsun'un yine sahipsiz bırakıldığını öne sürdü. Türkel, Samsun'a yapılacak kamu yatırımlarını yetersiz bulduğunu ifade ederek iki bin yirmi üç yılı için Türkiye'nin tüm illerine yapılacak olan yatırım tutarı dört yüz elli dört milyar T L civarında. Samsun'a yapılacak kamu yatırımlarına bakıldığında devlet su işlerinin Bafra ve Çarşamba Ovası sulama projeleri için birkaç milyon, birkaç ilçenin enerji hatlarının yenilenmesi, Tekkeköy Devlet Hastanesi projesi için iki yüz yirmi beş milyon T L, şehir hastanesi için, şehir hastanesi için yedi yüz otuz sekiz milyon T L, onun dışında Samsun yine sahipsiz, yine yok sayıldı. Öyle görüyorum ki AK Parti Samsun milletvekilleri de kendilerini iki bin yirmi üç yeni seçim listelerinde göremeyeceklerini anladıkları için Samsun'a gelecek yatırımlar için kıllarını bile kıpırdatmamışlar. Aslan payını diğer illere alırken Samsun yine sahipsiz kaldı dedi.
on beş milletvekilinin verilmesiyle ilgili bugün de teşekkürünü tekrarlar ve nezaketini gösterirken şunu söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir talebi olmadı. Biz demokrasinin tıkandığı noktada